Hepinize selam portakallarım. Bugün yetimhanede kalacağım. Birkaç haftalığına, neden bilmiyorum ama kalacağım işte. E, kartımın nerede olduğunu sormayın. Gitti. Öldü kartım arkadaş. Bir yerde unuttum ve onu ayırttırmalarını söyledim. Ayırttırdılar kartımı. Yani o yüzden sıkıntı yok diye düşünüyorum. Merhaba arkadaş. Merhaba. Ben çıkayım o zaman. Ha, bu arada şu ileride Ezel var. Ezel de kalmış. Ne arkadaşlar, Umut dizisindeki Ezel. <gasps> Ezel mi? Ben Ezel'i tanımıyorum. Kuzenim Ezel'i tanımıyor arkadaşlar. Ezel Nehir Umut dizisindeki. Hadi gidelim. Portakallar Ezel. Ezel buradaymış. Bakalım inşallah gerçektir yani. Mer Maç durdu. Ezel buradaymış. Ee, Ezel. Evet, Ezel burada. Ne? Ezel? Merhaba. Merhaba Ezel. Merhaba Ezel. Ben seni tanımıyorum ama kuzenim tanıyormuş. Merhaba. Merhaba ne ya? Merhaba. <laughs> Video sanırım. Ee, e, biraz tanıyorum ama kamera karşılarına alışayım. Gelin konuşalım isterseniz biraz. Evet, bir gün yetimhanede kalma vlog yapıyordum da burada yetimhanede kalacaktım. Ee, size yemek ısmarla, ısmarlamamı ister misiniz? Ee, olur ama sonra. Odamı göstereceğim. Gelin. E, özel arkadaş olalım mı? Tabii konuşuruz. Evet, özel arkadaş olduk. Evet, şimdi Ezel'cim bizi odasına götürecek. Bye. Evet, Ezel'in odası sanırım buradaymış. Evet. Of, neresi burası? Şimdi bir, e, benim bir saniye. Benim açık olan kapak ama ben Eylül'e şunu hediye etmek istiyorum. İnşallah beğenirsin. Ay çok tatlı. E, bunu buraya koyalım, alırsın Eylül'cüm. Bana. E, bakalım. Sana da bunu veriyorum. P K gitmiş bu. E, tamam o zaman. E, siz ortak kullanırsınız. Nereye kalıyorsunuz çünkü başka yer. Ben burada kalıyorum. Oh my god. Ee, Güzel, hoş geldin. Hoş bulduk.
Ay Ezel, keşke seninle aynı odada kalsam. Ahem. E, isterseniz gelin e, benimle aynı odada kalın. Benim için sıkıntı yok yani. Ben burada uyurum. Teşekkür ederiz Ezel. E, buluşuruz her gün. Yani burada illa burada. Ben, ben gidiyorum Ezel. Ezel geldiler. Oo. Ay bu çok tatlı. Bunu Ezel'in arkadaşlarına verelim. Çok güzelmiş. Aynen çok iyiler. Bunları Ezel'in arkadaşlarına verelim. Ezel'in arkadaşları şimdi Ezel şey der bize. Bir şeyler verin der onlara. Verelim gel bunları onlara. Hadi koş. Merhaba, size hediye verecektim. Aa, teşekkürler. Vay. Al Eylül senin. <laughs> Evet hediyeler. Ay teşekkürler, çok güzel bunlar. Bir şey değil. Ha. Ede, Ezel'in hatırına verdim. Aa, Ezel bir tane kıyafet vermişti de bize. Ne tesadüf. Ay. Yani. Ama çok güzelmiş de. Teşekkürler. Böyle bir şey değil. Evet. Şimdi bizim hangisi olacak? O zaman şurası bizimki olabilir mesela. Portakallar, şu an çok heyecanlıyım. Ezel var yanımızda. Eylül. Benimki hangisi? Şu. Cina. Ee, Ezel'cim boşaltıyoruz ama sıkıntı olmaz değil mi? Ee, yok sıkıntı olmaz. Ee, bana niye sordunuz? Okula sorun. <laughs> Ee, yok bir şey. Arkadaş Ezel'le tesadüfen bu arada Ezel buluştuk. Ee, Ezel'in burada olduğunun hiçbir fikrimiz yoktu. Ge- gelin yemek yiyelim isterseniz. Ay Ezel, yani yemek yemeği bırak. Seninle burada durmamız bile bizi çok mutlu eder. Ahem, teşekkürler. Aha. Vay üstün mükmüş. Verebilirim size, durun bakalım. Ama biraz vereceksiniz. Tamam. Nehir. Bunu verelim. Buyurun. Teşekkürler. Anam mük bir tişört de aldık arkadaşlar. Oo, çok mük. Bugün. Bugün mük bir gün arkadaşlar. Çok iyi. Mük bir gün arkadaşlar. Nehir hadi bakalım. Ezel hadi birinci kata. Tamam, birinci kata gidiyoruz.
İnşallah yemekhaneyi bulurum. <laughs> Ezel de hiçbir şey göstermiyor. Ee, Ezel, diziler nasıl? İyi gidiyor. Ekranı niye maviye boyuyorsun Eylül? Bilmem canım öyle. Tamam. Ay Ezel, seni çok seviyoruz. Fanlarımın olmuş. Tamam tamam. Burası da yemekhane. Ben de tam bilmiyorum burayı. Sıfıra inelim. Peki. Ay, İnşallah bulacağız. Bakalım. Ay çocuklar, burası çok güzel bir yer. Gelin burada kaykay kayalım. Olur. Ah, birazcık zor olacaktır sizin için. Evet, birazcık zor olacaktır sizin için ama sıkıntı yoktur. Mükemmel anlatıyorlar. No. Evet Nehir'cim, bu şekilde çok iyi. Teşekkürler. Mükemmel kayacaksın. İnanıyorum sana. Ah, gerçekten. <laughs> Nehir gelmelisin. Woo! Geliyorum, hazır mısınız? Çok iyiydin Eylül. Teşekkürler. Ezel'cim çekilirsen mutlu olacağım. Aferin Eylül, çok güzel gidiyorsun. Bunu takarsan daha iyi olacağını tahmin ediyorum. <laughs> Biraz stresliyimdir. Neyse gidelim. Böyle konularda stres yaparım. Hiç yapmam. Ah, evet, burada yemek yiyeceğiz. Oturun. Of, birazcık soğukmuş. Olabilir ama masada. Ben size ikram edeceğim bu arada. Asla. Ben vereyim. Ben, ben. Ezel. Öyle yapmak yok.
Peki yapmayacağız Ezel. Çok kızarım. Anam Ezel geldi, kaçın kaçın. E tamam, neden herkes senden kaçıyor? Ee, ne için? Sizi yanında gördüğü için. Ha, tamam. E ben hemen yemekleri getiriyorum. Ne varsa verin. Parası Ezel Hanım. Siz parasını vermeyin. Anam siz özelsiniz. Para verilir mi? <laughs> Teşekkür ederim. Portakallar, Ezel bize yemek getirdi. Evet getirdim. E, bu da ne var ki yani? E, görüşürüz takipçilerimle. Yemek yiyeyim de. Oh bu, bu çok güzelmiş böyle. Ee, Ezel nasıl gidiyor? Diziler. Bugün dizi çekimim var. Birazdan gitmek zorundayım. Hmm, tamam. Diziye gelebilir miyiz? Tabii gelin üstümüzü değiştirelim. Eh, tamam. Ezel sizinle aynı odada uyuyacağız artık. Çok mutluyum o yüzden. Eh, aynen. Eh, tamam. O zaman bizim odaya çıkalım. Tamam çıkalım. Miu miu miu. Evet geldik. Ah. Özür dilerim Eylül'cüğüm. Özür ne? Burada kalacağız arkadaşlar biz. Tamam üstünüzü değiştirin. Gideceğiz. Ee, Ezel? E, pardon çok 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 özür dilerim. Ee, sıkıntı olmaz merak etme. Üzgünüm tekrardan. Bu da sizin olsun bakın. Özür dilerim benim hatırına. Aa, ama ya çok fazla verdiniz. Bir şey olmaz. Hadi gidelim. Portakallarım cidden gideceğiz. Evet gideceğiz de ne yapacağım ben? Dizime gitmem gerek. Hem siz de <laughs> görürsünüz dizileri nasıl çekildiğimi. Hadi gidelim. Hadi. Ay çok mutluyum. Tamam tamam o kadar mutlu olmayın. Gideceğiz şimdi. Ne olacak? Ben her gün gidiyorum. Her hafta. Ay Ezel ama biz ilk defa gideceğiz. <laughs> Ya ben daha önce gittim de. Tamam.
Ay arkadaşlar çok mutluyum ve Ezel. Mükemmel o Ezel. Kestik. Ee, hoş geldin Ezel. Ee, sizin sahneniz bitti. Başka diziye geçiyoruz. Tamam. Ee, evet. Şimdi Ezel pijamayla bir sahne geçecek. Hmm, evet. Alırım. Ezel ağlıyorsun. Bir saniye. Ağlıyorsun Ezel, ağlıyorsun. Eve giriyorsun ağlıyorsun, tamam mı? Eve girerken ağlayacaksın. Tamam. Eve girerken ağlamazsan dizi biter. Bekle. Şimdi eve giderken ağlıyorsun. Tamam mı? Peki. Kayıt. <laughs> Kestik. Gel Ezel. Geldim. Geldim. Gel şimdi. Amma da zormuş. Evet biraz zormuş. Evet biraz zor olsun. Gelin şimdi. Gelin çabuk. Ee, aşağı ineceğiz. Aşağıda. Ki. Evet arkadaşlar, Ezel'le bir geldik işte. Ezel neler yapacak işte. Ele, Ezel'in kıyafetlerini falan yapacaklar. <gasps> Ezel bu çok güzel. Ee, sizin alabilir isterseniz. Bir tane ruj da veririm. Ah, çok teşekkürler. Sonuçta benim paramların alındı onlar. O zaman size şu ruju da vereyim. Um, gerçekten mi? Tabii. Size şuradan bir kutu da veririm. Oo, biraz kirli bir kutuymuş. Gördüğüme göre. Üzgünüm ama böyle bir kutu bulabiliyorum. Şansım buydu. Evet. Hazırım. Bir tane de oje vermek istiyorum. Hangisini istersin? Mavi süper duruyor. Tamam, ben buraya koyuyorum. Ee, Ezel'cim, istersen değiştirme kıyafetlerini ve makyajını yapalım. Peki.
Ezel saçınızı birazcık düzleştirmem gerek. Tamam. Peki tamam, o zaman ben geçiyorum. Tamam Ezel, sakın stres yapma. Stres yaparsan çekilmiyor. Şimdi ben kıyafet giyeceğim. Evet, şimdi stres yaparsan çok kötü olur Ezel. Şimdi asla stres yapmayacaksın. Peki asla stres yapmayacağım. Asla stres yapmayacağım. Sahneyi hazırlıyorum. Ezel korkmasan. Ee, Ezel başaracaksın Ezel'cim. Tamam mı? Sahneyi açmaya çalışacağım Ezel. Ezel şimdi aşağı doğru ineceksin. Bebeğim için diyerek, tamam mı? Peki. Kayıt dediğim zaman başlayacaksın Ezel, tamam mı? Peki Melis Hanım. Melis, Melis değil. Evet, konuşamadım üzgünüm. Şimdi arkadaşlar diziyi izleyeceğiz. Çok mutluyum. Ama bu bölümün yayınlanması kesin değilmiş. Bilmiyorum o yüzden. Bebeğim için bunu yapmam gerek. Kestik. Aferin, çok güzel yaptın Ezel'cim. Şimdi akşam gün batımı yapacağız. Ağlayacaksın tamam mı Ezel? Ağlaman gerek. Evdesin. Şimdi çocuklar sizin şurada oturursanız daha iyi olacak. Tamam. Biz başka bir yere gideceğiz çünkü. Hmm, pardon pardon buraya çıkacak. Ezel ağlıyorsun. <laughs> Koltuk ekleyeceğiz sana, merak etme. Oturuyor gözükeceksin. Ee, Nehir'cim, adınız Nehir değil mi? Evet Nehir. E, koltuğu Ezel'e otursun. Peki. Bebeğim için bunu yapmam gerekiyor. Kestik. Tamam gel. Bekleyin şimdi malzeme alacağız. E, ben alabilirim. Neydi? Koltuk alacaksın Ezel. E, tamam.
Alıyorum, bekleyin. Ezel hızlı ol. Tamam, getiriyorum. Ezel çok hızlı olman lazım. Çok hızlısın Ezel. Aferin sana. Otur Ezel şimdi. Doktor abla gelecek, bekle. Arkadaşlar bu bölüm Portakal bu bölüm yayınlanmaya da bilirmiş. O yüzden bilmiyorum. Şu an beşinci bölümde filanız. Ee, bu bölümün yerine başka bir bölüm de yayınlanabilirmiş. O yüzden yani yayınlanmadı diye bağırmayın. Bu arada arkadaşlar ben Ezel dizisinin yeni bölümünü bilmediğim için <laughs> arkadaşlar o yüzden yayınlanmıyor yani. Doktor hanım bugünkü e, kestik. Ezel nasıl oynadın? İğrenç oynadın Ezel. Nasıl yaptın bunu? Ödülünü tekrar çekemiyor muyuz? Çekemez miyiz? Tabii ki de çekeceğiz Ezel, bekle. Tamam, şimdi Ezel tekrardan. Doktor hanım çok güzelmiş e, bugünkü modeliniz. Ezel nasıl oynuyorsun Ezel? Amma da çok bağırıyorlar ya. Evet, çok bağırıyorlar arkadaşlar Ezel'e. Ee, tamam bir daha deneyelim o zaman. Doktor hanım bugünkü modeliniz çok güzelmiş. Teşekkürler. Doktor! Bak böyle bağırmayacaksın. Teşekkür ederim Ezel Hanım diyeceksin. Sus! Tamam. Doktor hanım bugünkü modeliniz çok güzelmiş. Teşekkür ederim Ezel Hanım. Ama ben sizi artık arkadaş gibi görüyorum. Ben de sizi Ezel Hanım. Kestik. Aferin, bravo, güzel oynadınız bu sefer. Şimdi çıkacaksınız evden. Evden çıkmamız gerek. Şş, ne yapıyorsun? Bak doktor sen birazcık gururlu duyma, durman gerek. Gururlu durman, senin gururlu duyman, durman gerek. Peki.
Başladım. Evden çıkın. Çıkıyorum. Ne çıkıyorum ya? Çıkıyorum mu diyeceksin? Tekrardan başlıyoruz. Bak kayıt. Hadi Ezel Hanım çıkalım biz. Peki tamam. Ya nasıl uçtun ya? Öyle gitmeyeceksin. Çabuk bir daha. Tamam. Doktor hanım. Ya kendini bir daha. Ee, Ezel Hanım biz çıkıyoruz. Biz ne ya? Çıkalım diyeceksin. Tamam. Ezel Hanım. Şşş. Ezel Hanım çıkalım isterseniz biraz dışarı havaya hava. Bir daha. Ezel Hanım isterseniz hava almaya dışarı çıkalım. Olur. Kestik. Bravo. Güzel oynadınız bu sefer. Hadi çıkalım doktor hanım. Çıkalım. Bravo. Şimdi geliyorsunuz. Çıktınız tamam mı? Bunları alıyoruz. Arkadaşlar bazı şeyleri biz yapıyoruz. Yani biz taşıyoruz bazı şeyleri de hani birazcık yorulduk. Yorulduk. Ve orada bağırıyorlar. Çok fena bağırıyorlar başımıza artık. Evet çok fazla bağırıyorlar. Hele Ezel'e bayağı çok bağırıyorlar. Arka planı düzeltin çabuk. Düz dünya. Aferin tamam. Ah, bizim için daha iyi olacak değil mi doktor hanım? Tabii ki. Kestik. Aferin. Tekte yaptınız. Şimdi buradan çekeceğiz sizi. Bakın. Lütfen bir daha çekmeyelim bu sahneyi. Bu sahne birazcık zor olacak. Tamam. Ee, tamam. O zaman Ezel Hanım durun. Ezel Hanım. Gitmem lazım doktor hanım. Neden çöpün içine giriyorsun Ezel? Yanlışlıkla oldu. Bir daha çekiyoruz. Ezel Hanım. Gitmeyin. Dur da kız gitsin. Üzgünüm doktor hanım, gitmem lazım. Ezel Hanım durun gitmeyin. Kestik. Aferin güzel.
Tamam. Kayıt. <laughs> Hayır Ezel Hanım, durun. Aferin. Bugünkü bu kadardı. Oh be. Vallahi arkadaş ne zormuş Eylül. Ne zormuş Nehir. Vallahi çok zormuş Ezel'cim. Şimdi şimdi anlıyoruz. İzlerken çok basit ama. Ahım, sizin suçunuz değil ki. Benim bu durumlara düşmem. Biraz öyle ama Ezel. Gelin size öh, birinci katı göstereyim. Peki Ezel. Göster çabuk, çok merak ediyoruz. Dararararam. Geldik. Evet. Üçüncü, ay birinci kattayız. Nasıl? Birinci kat. Ana buradan sonrası yok, duvar. Bakalım. Uf. Aa, ben burayı biliyorum. Eh, bakın. Size bunu verebilirim. Sizin olsun tabii. Ay, çok güzel. Teşekkür ederiz. Ezel bize her şeyi veriyor. E, yapımcıyla konuşun. Merhaba, merhaba. E, adınız neydi? Yaren. Koyunda da öyle diyordu. Ee, biraz hipnotize ediyor, evet. Ee, pardon, telefonum çalıyor. Bakmam lazım. Eh, alo, evet. Tamam, peki tamam. Dizi kaydı bitmiştir. Eh, evet, bitmişti. Ee, Ezel'cim nasıl geçti? Kötü. Vallahi çok bağırdılar. Ee, işten kovulmalarını ister misin? Ee, o kadar değil de çok bağırdılar. Ah, tamam. Ee, o zaman e, biz çıkalım. Yani. Durun daha nereye ya? Çıkmamız gerek. Ah, hayır daha gitmeyin. Gitmemiz gerekiyor. Bay bay. Gerçi benim de gitmem gerek. Üzgünüm arkadaşlar, size bu sesi duydurdum. Bay bay. Arkadaşlar ağlayacağım tüm gece. Şaka yaptım tabii ki. Bay bay.